Ve daha yeni
Evet, burası e, o Aladağlardaki meşhur dağcıların evi. Şu an evdeyiz. Evin terası. Yani hakikaten dağcılar için inşa edilmiş muazzam doğal bir yapı. Burayı bunlar kilitledi mi ki? Yok.
İnsanlar eşyası.
Yapacak bir şey yok. Evet, doğal bir şey. Ee, kütük ağaç. Şöminenin kendi de var, kapağı da var.
Ha, uyku tulumları var.
Evet, böyle doğal bir mekan. Burası dağcılar için e,
Ben de dağcıları
Gelin buraya Emir.
konaklama yeri. Kim gelirse, kim kaparsa aile olarak o kalabiliyor.
Kapatma orayı.
Ama tabii şimdi burası yani manzaranın tariflere, görüntülere sığmadığı bir şey. Yani şu an sizin izleyeceğiniz ekrandaki görüntü hiçbir şey. Çok muazzam bir manzara var çünkü. Kadraja sığmıyor.
Ya şey oluyor Emir, o taraf çok dağılıyor.
Dağ hakikaten harika. Mesela tam şu an karşımda dağda böyle bir yüzük gibi bir delik var yani enteresan, şu dağdaki oradan su akarmış zamanında.
de bir bomba vurdu.
Yani karlar erirken zamanında derken her yıl olan bir şey.
Bak abi bak bir tane var.
Şöyle bir manzarası olan efsane bir lokasyon burası.
Ben de burada. Şöyle, şöyle.
Az önce bizim durduğumuz yer, video çektiğim yerde şu beyaz araçtı. Şimdi onlar da bizim yaptığımızı yapıyorlar. Evet. Yani hakikaten çok harika bir ortam. Böyle bir filmlerde, filmlerde görüyoruz ya işte, yok İsviçre'de, yok şurada, yok burada diyoruz. Dağ evi diyoruz vesaire. İşte evet, şöyle evi de çekeyim. Aşağıdan evin her tarafı ayrı bir manzara açıkçası. Muazzam bir yer. Böyle şey olarak kelimelere sığdıramıyorum açıkçası. Gerçekten her şey harika ya. Ancak bu kadar güzel olabilir. Şu dağın bir yüceliğine bir bakın ya. Yani kayalardan ince ince sızan kar suları. Hemen şuradan eriyen büyük
Anneniz
göz, kar gözü. Az önce o sudan içtik, buraya bir tesisat çekilmiş. O kar suyu burada. Evde böyle bir şey. Yani muhteşem düşünülmüş, yapılmış.
On numara bir yer. Tabi buraya gelip kalmak için buraya zaten gelip e, kalanlar genelde biliyordur. Burada hiçbir imkan yok. Buraya en yakın imkan otuz kilometre geride. Orada bile hemen hemen market yok yani, kabuzbaşı var. Buraya her şeyinizle geleceksiniz. Yiyecek, içecek, yakacak vesaire vesaire. Ondan sonrasında manzaranın tadını, keyfini çıkaracaksınız. İşte böyle gelenler var, işte orada çadır kuruyorlar falan. Şurada da bir mağara var.
Tamam. Dikkat et.
Evet. Yani hakikaten
Evet işte.
kelimelerin yetersiz kaldığı bir doğa harikası. Şiddetle tavsiye olunur.
Çocuklar varmış.
Hacer ormanları, Aladağlar, Dağcı evi.
Ay çok iyi.